Efendim.
Efendim buyurun, canlı yayındasınız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce iyi günler diliyorum.
Hoş geldiniz programımıza.
Hocama şu soruyu sormak istiyorum. Ben 25 yıllık evli bir bayanım.
Buyurun. Evet.
İki tane çocuğum var. Bir tanesi şu anda 20 yaşında. Birisi şu anda LGS'ye hazırlanıyor. Eşimle bir buçuk yıllık bir ayrılık dönemi yaşadık. Tekrardan yeniden deneyelim dedik. Tekrardan aynı evde beraber olmaya başladık. Ama hiçbir şekilde düzelemediğini hissediyorum artık. Çünkü dün akşam, yani dün değil ondan bir gün önce bir şey hissettim. WhatsApp'ını bilgisayarda ekran görüntüsü aldık, bıraktık. WhatsApp'ında sadece eşimi yani güven sağlamasını istedim. Hani yapmıyordur artık herhalde, akıllanmıştır, evine dönmüştür, çocuklarına dönmüştür. Adam beni kendi çocuğumun yaşındaki bir kızla aldatıyor ya. Ve de bunu devamlı yapıyor. 25 yılın içerisinde artık daha ben aldatma sayısını unuttum. Sadece çocuklarımdan dolayı ben bu adamı bırakamıyorum. Çünkü ben bıraktım dediğimde çocuklarım benim suratıma bakıyor. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Adama bunu söyledim. Adam hiçbir zaman yaptığını kabullenmediği gibi direkt ben söylüyorum. Senin psikolojin bozuk. Ya ben ne yaptım demiyor. Benim çıktığım kadın 22 yaşında, benim çocuğum yaşında demiyor. Erkek olarak devamlı karşısındaki kadını suçluyor. Ve de benim çocuklarım anne babam gelecek mi dediğinde ben hiçbir şey yapamıyorum. Susmak zorunda kalıyorum veya yeri geliyor o adamı bu eve almak zorunda kalıyorum. Ve de ne yapacağımı şaşırdım.
Evet. Peki.
Bana gerçekten bir akıl verebilir misiniz? Ne yapabilirim?
Verelim, verelim, verelim.
Ah.
Tabii ki verelim.
Buyurun hocam.
Şimdi burada eşi tarafından aldatılıyor ve onun tarafından manipüle ediliyor olması. Hayır, aldatılıyor ve suçlanıyor.
Aldatılıyor ve suçlanıyor.
Bu bir aynı.
Yani benim aldatmama sebep sensin diyor.
Hayır, aldatmıyorum. Sen bunu nereden uyduruyorsun? Bana iftira atıyorsun falan. Hem suçlu hem güçlü. Yani bu adamın narsistik bir tavır içerisinde olduğunu gösteriyor. Fakat daha acı olan bir şey var. Doğurduklarının, çocuklarının da benzer bir tutum içerisinde olması.
Nasıl?
Annelerini anlamamış olması. Annelerinin yaşadıklarına kayıtsız kalıp,
Ama çocuklar çok normal değil mi hocam yani?
yalnız 25 yıllık bir evlilikten bahsettiğine göre,
Çocuklar kaç yaşında?
Birisi şu anda 20 yaşında, birisi şu anda 14 yaşında. LGS sınavına hazırlanıyor.
evet, aynen öyle. Şimdi bu çocuklar böyle 3-4 yaşında baba baba deyip onun bacaklarının arasında dolaşan çocuklar değil.
Ama 14 yaşındaki küçük olabilir ama 20 yaşındaki artık her şeyi farkında.
Evet. Evet, ikisi de küçük değil aslında. Bunlar ne? Bunlar da kendi dertlerine düşmüşler, çıkarlarına düşmüşler. İşte babası onlara harçlık olarak iyi bakıyordur, iyi besliyordur. Onlara iyi polis rolü oynuyordur. Muhtemelen evin bütün sorumluluğunu hanımefendiye vermiştir.
Sadece para getiriyordur. Dolayısıyla evde kural koyan, evde kötü polis rolünü oynamak hanımefendiye kalmıştır. Dolayısıyla çocuklar babayı daha çok severler. Paranın yüzü de sıcak. Ondan dolayı da isterler. Ama anneleri aldatılıyormuş, anneleri ne yaşıyormuş umurlarında bile değil. Esas acı olan bu. Ama daha acı olan bir şey var.
O ne hocam? Vallahi artık yüreğim kaldırmıyor bu yaşadığımız acı ve zorlu günlere, acı olaylara.
Şimdi hanımefendinin durumu daha acı olan bir şey. Daha acı. Şimdi bu onun hayatı ve onun hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyor. Değer görmüyor, saygı görmüyor, korunmuyor, kollanmıyor, anlaşılmıyor, hissedilmiyor. Bunun tek bir sebebi olabilir. O yok. Yok o. O hayata bir anne olarak katılıyor. O hayata bir eş olarak katılıyor. O hayata bir evlat olarak katılıyor.
Birçok ünvanı var ama kendi yok.
Var ama kendi yok. Kendi yok. Kendi olmadığı için de çocuklar ona diyor ki anneliğini yap. Fazla da konuşma.
Ay çok acı.
Eşi diyor ki kadın karılığını yap, fazla konuşma. Annesi babası diyor ki evlatlığını yap, fazla konuşma. Ya baba, anne beni aldatıyor. Kadın olsan aldatmaz derler bu tarz durumlarda.
Ay çok acı.
Yani görevini iyi yapmıyorsun derler. Pardon da ben bir insanım ya. Ben bir insanım. Beni tanımlayan tek şey onun eşi olmak ya da o çocukların ebeveyni olmak değil.
Değil, doğru.
Ama ben bir insanım, ben varım. Bunu hissedebiliyor mu? Hissedemiyor. Hissedemediği için de hissettiremiyor. Dolayısıyla çocuklar diyor ki anneliğini yap. Eşi diyor ki karılığını yap. Annesi babası diyor ki evlatlığını yap. Çok fazla konuşma diyorlar.
Bir laf var ya hocam, burnumun direği sızladı sizin bu anlatımınızda. Birçok kadın aynen sizin bu söylediğinizi yaşıyor. Peki biz kendimizi kadın olarak, işte Nur kendini, Ayşe kendini, Fatma kendini, Halime, Emine nasıl kaybediyor kendini?
Evet. Aynen, aynen.
Biz kendimizi nerede kaybediyoruz?
Evet. Nerede kaybettiysen oraya gidip bulmak zorundasın. Genellikle bu 0-6 yaş döneminde kaybedilir.
Biz bilmiyoruz ki nerede kaybettiğimizi.
0-6 yaşta kaybedilir bu. Anne ve baba çocuğu görmez. Çocuk acıkmıştır fark etmez. Çocuk kırılmıştır fark etmez. Çocuk tacize uğramıştır. Ve sistematik bir şekilde tacize uğramaya devam etmektedir. Anne ve baba görmez, duymaz. Çocuk bakar. Bir müddet sonra kendini hissetmemeye başlar o çocuk.
Hanımefendiye tavsiyeniz ne? Bana bir akıl verebilir misiniz? Ne yapayım dedi.
Şimdi ne diyor?
En son cümlesi.
Tanrım beni baştan yarat diyor ya.
Yani bu eşin aldatması meselesi değil. Bu basit bir olay değil. Kendini yeniden var edecek, tanımlayacak. Onu tanımlayan şey birilerinin annesi olması ya da karısı olması ya da evladı olması değil. Ya da komşusu, arkadaşları olması değil. Kendini yeniden var edecek, tanımlayacak, tanıyacak. O çocuk nerede kaybedildiyse, hangi toprağa diri diri gömüldüyse, Yusuf misali hangi kuyuya atıldıysa oradan çıkartacak. Bu da öyle hani şöyle yapıver demekle hallolacak bir şey değil. Çünkü burada genel bir problem var. Sadece ilişki problemi değil. Burada kendin olmak, birey olmak, yetişkin olmak tam bahsediyor.
Ay çok çok yorucu meseleler bunlar hocam ya.
Var olmaktan bahsediyor. Evet, evet,
Yani anlıyorsun, tam bir yerinden konuyu yakalıyorsun, çözmeye çalışıyorsun, başka bir sorun açılıyor.
evet, evet. Aynen.
Şimdi kadıncağız iki tane çocuğunu bırakıp gitse olmuyor. Çocuklar ona cephe alıyor.
Nereye giderse gitsin. Yok ya kendisi. Olmadığı için gittiği yerden, evet, orada da görülmeyecek, duyulmayacak.
Zaten var olmayacak orada da.
Mesela diyelim ki annesine babasına gitsin. Annesi babası onda onu görmediği için, duygularını hissetmediği için, onun kalbini anlayamadıkları için ondan hizmet bekleyecek. Geldi, hadi bakayım gir mutfağa, işte geç şuraya, hizmet et, uğraş, çabala, varlığını anlamlı hale getir.
Aslında hocam var ya, mesela eskiden de vardı ama hani şimdi de mesela çok kıymetli güzel şöyle diziler var aslında. İnsanın psikolojik olarak yaşadıklarını yansıtan diziler var mesela. Bunlardan bir tanesi Bahar var ya. İzlediniz mi o diziyi hiç?
Tabii ki. Aha, evet.
Ne kadar kendini yoktan var eden ve yok olmuşluğun içerisinde kendi adının hiçbir şekilde zikredilmediği, işte anne Bahar, gelin Bahar, işte komşu Bahar, arkadaş Bahar olarak var olan Demet Evgar'ın dizisini biliyorsunuz.
Hı. Aynen, aynen. Evet.
Yeniden kendini inşa ediyor. Doktor Bahar oluyor. Ve oğluna karşı en son işte şöyle dün kanalları gezerken şeye de baktım. Diyor ki yani ben artık varım diyor. Beni diyor böyle kabul edeceksiniz.
Evet.
Aslında diziler de mesela bize çok şeyi anlatıyor.
Anlatıyor.
Narsist adam dediğiniz kral kaybederse adamı görüyoruz. Adam narsizmin doruğunda. O kadından o kadına uçuyor. Hangi kadın onun yanında mutlu olabiliyor ki?
Olamaz. Ve o tür adamlar kendi olmayı başaramamış, hayata bu tür rolleriyle katılan, rolleri aracılığıyla görünür olmaya çalışan kadınları seçerler. Ya da kadınsa narsist bu tarz erkekleri seçerler.
Evet. O zaman siz kendinizi inşa edeceksiniz.
Evet, bir psikologla görüşsün. Kesinlikle hanımefendi, bu tek başına halledebileceği bir şey değil.
Hı hı.
Kendini yeni baştan var etmek, tanımlamak, keşfetmek durumunda ya da gelsin biz de yardımcı olalım kendisine.
Peki bir telefonumuz da var ama çok da kısa süre kaldı programımızla ilgili. Ne yapalım arkadaşlar, alabiliyor muyuz?
Süremiz bitti mi? O zaman şunu söyleyelim. Gerçekten evet adın var. Kocanın karısısın, çocuklarının annesisin, gelinsin, eltisin, görümcesin ama sen yoksun. Biz bizi nasıl var edelim?
Bak diyor ya, ismini vermek izlemeyen izleyici diyor ya.
Evet, ismi.
İsmini vermek istemeyen bir eş, ismini vermek istemeyen, ya benim ismim önemli değil. Nasıl önemli değil? Sen var olmalısın.
Ama burada tabii biz almıyoruz çünkü neden?
Yok yok, örnek olarak verdim.
Heh.
Örnek olarak verdim. İsmini vermek, no name diyoruz yani, markasız. Şimdi marka basıldığı zaman 5000 lira ama aynı ayakkabı markasız, fason üretilmiş markasız 500 lira. Şimdi burada mı olmak istersin, burada mı olmak istersin? Tabii ki burada olmak istersin. Dolayısıyla kendini hissetmen gerekiyor. İçine dönmen gerekiyor. Dışarıya gidip beni görün, beni duyun, beni hissedin, bakın ben varım burada deyip bazı hareketler yaptığın zaman garip karşılanırsın. Genellikle insanlar bunun için ne yaparlar? Hediye hizmet davranışları sergilerler. O zaman da bunlar senin üzerine bir görev olarak yapışır. Senden bunu beklerler. Hadi bakalım hediye hizmet davranışları sergile. Bize ver, bize hizmet et, saçını süpürge et.
Peki ekran başında bizi izleyen seyircilerimiz arasında bu problemle savaşanlar varsa bugünkü ilk adımları ne olsun?
Bugünkü ilk adımları o biraz önce yapmıştık ya, içlerine dönmek, orada görülmemiş o küçük kız çocuğunu ya da erkek çocuğunu, o erkek izleyicimiz için de geçerli.
Evet. Şu.
Onu bir görüp ya ben buradayım, sen bunu lütfen başkalarında arama. Eşinden arama, çocuklarımdan arama, annemden babamdan bile arama. Ben seni görüyorum, ben seni duyuyorum, ben seni hissediyorum. Artık bendesin. Kimsenin seni kırmasına, incitmesine, hiçe saymasına müsaade etmeyeceğim. Senin arkanda duracağım, seni koruyacağım. Artık ben varım, bendesin desinler. Bakın sadece bunu bile desinler. 40 gün.
Kendine sarılmak da iyi geliyor zaten.
40 gün bunu desinler. Kesinlikle o hanımefendi için söylüyorum. Sen en son arayan, öncesinde arayan beyefendi için söylüyorum. 40 gün bunu yapın, değişimi fark edeceksiniz.
Evet. Bir ben vardır benden içeri. O içerideki beni bulup sorunlara çözüm bulabiliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle. Eyvallah.